2003 senesinde Yeni Şafak gazetesinin dünyaca ünlü bir sanatçı olan Yusuf İslam ile yapmış olduğu bir röportajı tamamıyla okudum. Bu röportajı küçük bir kitapçık olarak basmışlar ve gazete abonelerine de hediye etmişlerdi. Hayatını okurken çok ilginç bir kareyle karşılaştım. Özellikle hidayet öyküsüyle. Hidayete nasıl yürüdü, hidayet şerbetini nasıl içti, gerçekten her mümin erkek ve mümin kadının imanını arttıracak bir derecedeydi. Biliyorsunuz ismi Cat Stevens. Kendisinin ifadesiyle İngiltere sokaklarında kaç tane gayrimeşru çocuğumun olduğunu diyor bilmiyorum diyor. O kadar zina etmiş ki, zinayı öyle bir hayat felsefesi haline getirmiş ki, belki onun konserlerine giden, yolda onunla karşılaşan nice genç kızlar ve nice genç erkekler onun vesilesiyle dünyaya gelmişti. Ve diyor ki ben insanlar tarafından rock'ın ilahı olarak kabul ediliyordum. Haşa ve kella. İnsanların konserlerine ibadet maksadıyla gittiği ve ona ödedikleri en büyük bedel de canları da olmuştur kendisinin ifadesiyle. Yani onun için ölümü göze almışlardır. Böyle bir adam Cat Stevens. Diyor ki bir gün arkadaşlarımla beraber denize gittik. Meşru bir şekilde eğlenirken o kadar diyor karadan uzaklaşmışım ki arkadaşlarımı diyor göremez oldum. O anda bir anda girdaba yakalanıyor. Boğulma anını yaşarken, tabir yerindeyse ölümle burun burunayken, ölüm meleğinin nefesini tam ensesinde hissetmişken, alemlerin Rabbi olan Allah'a şöyle seslendim diyor. Allah'ım, eğer beni bu durumun içerisinden kurtarırsan sana iyi bir Hristiyan olarak ibadet edenlerden olacağım dedim diyor. Allahu Ekber. İyi bir Hristiyan olacağım. Halbuki kilisenin yolunu bilmeyen bir şahıstı Cat Stevens. Sonra Allah bu güzel kelimelerin arkasından büyük bir dalga gönderdi diyor. Dalga beni karaya attı diyor. Arkadaşları hemen alıp hastaneye götürüyorlar.
Ve hastaneden çıktıktan sonra asıl şimdi hikayemizi ilgilendiren kısım burada başlıyor kardeşler. Hastaneden çıktıktan sonra eski hayatıma devam etmeye başladım. Yine zina dolu bir hayat, barlarda tüketilen bir ömür, insanların mabet olarak gördüğü konser arenaları, hayatında hiçbir değişiklik yok. Tam gaz geçmişte bırakmış olduğu sayfaları çevirmeye devam ederken, şimdi ne olur aziz dostum, ne olur yüreğini anlatacağım şu kısma çevir. Kulaklarınla beni dinleme, gözlerinle beni dinleme, zihninle beni dinleme. Bedenini hareket ettiren 100 gramlık kalbini aç ne olur. O sıra kardeşi Orta Doğu bölgelerini geziyor. Mısır'ı, Suriye'yi, Ürdün'ü. Müslümanlardan bir tanesi belki çok önemsemedi, belki çok büyük bir kapıların açılacağını umut etmeden İngilizce Kur'an-ı Kerim meali hediye ediyor kendisine. Adam meali alıyor, yapması gereken görevi yapıyor. Çünkü birine hidayeti taşıyacak. Daha sonra İngiltere'ye geldiğinde, evine uğradığında elindeki İngilizce Kur'an mealini Cat Stevens'ın odasına bırakıyor, masaya bırakıyor. Onun görevi buraya kadardı. Hidayetin hammallığını yapmaktı. Kilometrelerce uzaklıktaki bir kitabı Cat Stevens'ın İngiltere'deki odasına taşımak da onun tek görevi şu an. Kardeşi odaya girer, masanın üzerinde bir kitapla karşılaşır, eline alır, bakar ki Müslümanların elinden düşürmediği, dilinden düşürmediği bir kitap. Şöyle kendini sorgular, yahu der, ben Hristiyanım, benim bu kitaba ihtiyacım yok ki. Tam bırakmak üzereyken içindeki ses ona bir savaş açar. Ne olur der, baksan ne olacak, ne kaybedeceksin? Sanki o ses bir el olmuş, Cat Stevens'ı Kur'an'ın sayfalarının içine çekmeye başlar ve mağlup olur. Evet kardeşlerim, ne olur dinleyin. Ne olur artık gözlerinizle değil, yüreğinizi bana verin. Diyor ki Allah'ın kitabını diyor elime aldığımda, o mübarek sayfaları çevirdiğinde karşısına bakın kardeşlerim. Hidayet kapısını açan surenin ayetleri gelmeye başlar. Bismillahirrahmanirrahim. Karada ve denizde sizi yürüten O'dur. Öyle ki gemilerde bulunduğunuz, onların da içindeki yolcularla birlikte güzel bir rüzgarla akıp gittikleri, yani gemilerin akıp gittikleri İçinde bulunanların bundan memnun oldukları bir zamanda, bir sırada. Şöyle bir hayal edin aziz dostum. Ne olur bir tefekkür et. Allah Subhanahu ve Teala'nın çizmiş olduğu resmin içerisine kendini koy. Sıcak bir yaz gününde Eminönü sahilinden Üsküdar'a gitmek için bindiğin vapurda kendini hayal et. Bir taraftan alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala'nın sanatını tefekkür ederken denize bakarak, bir taraftan da o sıcaklığın içerisinde serin bir rüzgarın yüzünü dövdüğünü düşün. Tatlı tatlı gemi giderken hayal et. Asla bu manzaranın içinden çıkmak istemeyeceksin. Allah Subhanahu ve Teala'nın Yunus suresinde bahsettiği deniz kıssasındaki kişiler böyle bir hayalle, böyle bir vakayla suyun içerisinde yüzerlerken, şimdi ne olur dikkat et aziz dostum. Gemiye şiddetle esen bir fırtına gelir. Dalga her yerden onlara hücum eder ve onlar da kendilerinin kuşatıldığına kanaat getirdiklerinde işte o zaman dini yalnız Allah'a tahsis ederek, bütün sebepleri unutarak, sebeplerin yaratıcısı olan alemlerin Rabbi olan Allah'a yönelerek, mevki sahiplerinden, makam sahiplerinden, serveti elinde bulunduranlardan, iktidarı, gücü elinde tutanlardan soyutlanarak, kaybolarak, onları unutarak alemlerin Rabbi olan Allah'a yönelip şöyle yalvardılar. Dediler ki, yemin olsun ki sen bizi bundan kurtarırsan muhakkak ki bizler şükredenlerden olacağız. Şimdi bu ayet Cat Stevens'ın elinde. Kim bilir yüreği nasıl titriyordur. Kim bilir deniz içerisinde alemlerin Rabbi olan Allah'a seslenişini hatırladı da bir anda utanarak boynuna eğdi. Yalnız dikkat edin kardeşlerim. Şimdi kalbindeki küfrü ve şirki bertaraf edecek öldürücü vuruş 23. ayette gelecek. Allah şöyle buyuruyor. Allah onları kurtarınca da hemen yeryüzünde haksız yere azgınlık ederler. Ey insanlar! Azgınlığınız ancak kendi aleyhinizedir. İstediğiniz şey dünya hayatının menfaatidir. Sonra dönüşünüz bizedir. Yaptıklarınızı size haber vereceğiz deyince Cat Stevens'ın hem gönül dünyası hem zihin dünyası alt üst olur. Bir zamanların kiliseyi bilmeyen Hristiyanı ayyaş, berduş, zani, insanların ilah diye gördüğü, ilah diye taptığı, halbuki acizlerin en acizi adam İslam'ı araştırmaya karar verir ve bundan sonra kendisini sevenlerin karşısına Yusuf İslam olarak çıkar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
İslam'la yeni bir sayfa açar, tertemiz bir sayfa açar. Hidayet sayfasını Allah Subhanahu ve Teala'nın ona bahşetmiş olduğu büyük nimetle artık hayatını sürdürmeye başlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin kardeşlerim.